Mükerrem abla, ha bu dediğimi iyi dinle. O zamanlar yeni evlenmişim. Evlendiğim günün sabahına o kaynanam, o firavun karı çıktı geldi kapıya. Dedi ki bakacağım dedi, evin temiz midir? Allah belanı vermesin. Bırak kocamla baş başa kalayım da daha yeni evlenmişim. He, ondan sonra bana taktı kafayı. Bir gün beni zehirlemeye kalktı. Yemeğime koymuş deterjan. Bak dinle. Ben de yemeği ne bileyim acıkmıştım, yedim. Ondan sonra bir hafta köpürdüm Mükerrem abla deterjan. Her nefes alıyorum bir köpük çıkıyor ama bünyem kuvvetliydi, elmedim. Elmedim, Allah yaşattı beni. He. Allah alsın onu inşallah. Geldi doksan beş yaşına hala duruyor genç kız gibi. Ha böyle sinirden kendimi yiyeceğim. doksan beş yaşına karısında insan biraz kilo alır. Ha böyle altmış kilo duruyor. Sinirden yiyeceğim kendi kendim. He, Allah vermesin belasını. Allah alsın onu inşallah. Bunu Ezrail unuttu herhalde. Ezrail unuttu ne? Elmi içi. Ben neler çektim Mükerrem abla. Ay anam ay ay. Bak hala da aklıma geliyor. otuz sene önceki olmuş olay daha yeni olmuş gibi sinirini yaşayırım. Tövbe yarabbi. Allah'ım sen sabır ver yarabbi. He. He, kaynana değil Firavun. Allah'ım felç etsin onu da yataklara düşürsün onu inşallah. Kakamazsın yarabbi. He. Ha böyle bu zaman bir, bir kaşık suya boğarım onu, yemin olsun. He, beni bileyim mi beni? Ha bunların ha bu işleri de bezdim. Bezdim, yemin olsun bezdim. Duman geliyor duman, dağı karalama. Duman da benim gibi merak dur ağlama. Oy.